Hayat Park, Antalya'da yeni bir cazibe noktasıdır. Ailelerin rahatça vakit geçirebileceği, doğa ile iç içe olan Hayat Park, çocukların da çok keyif aldığı doğa temalı rekreasyon alanıdır. Birkaç restoran ve kafenin olduğu parkta, özgürlük ve huzur anlayışı benimsenmiş. Parkta gürültü yok, sessizliği süsleyen kuş sesleri var. Yoga ve meditasyon yapılabilecek, Antalya Konyaaltı Belediyesi sınırlarında ve belediyeye ait şahane lokasyondur. Kamp sandalyenizi alıp rahatça biranızı içerek bir kitap okuyabilirsiniz. Tenis severler için toprak tenis kortları da mevcuttur. Hayat Park, yaşanabilir ilçeler arasında Türkiye'de ilk sıralarda yer alan Antalya'nın Konyaaltı ilçesine doğa temalı değer katıyor. Yeşil alan miktarında dünyada belirlenen skalada, Dünya Sağlık Örgütü kişi başına dokuz metrekare yeşil alan düşen şehirler, sağlıklı şehirlerdir, diyor. Hayat Park'la birlikte kişi başına düşen yeşil alan miktarı on iki metrekareye çıkarılmış durumdadır. yüz yirmi bin metrekarelik Hayat Park alanı sadece yeşil alan olarak kullanılırken, içinde hiçbir ticari faaliyetin olmaması nedeniyle, Türkiye'deki en iyi örneklerden biridir. Peki neden? Çünkü şehrin tam ortasında bir ormanlık alan ve bu özelliğiyle Türkiye'de ender bulunan bir bölge. Birçok yerde ormanlık ve mesire alanları var ama insanların oldukça uzun mesafe kat ederek gidebilecekleri yerdelerdir. Burada ise yüz yirmi bin metrekare büyüklüğündeki alan üç bin sekiz yüz adet ağaca ev sahipliği yaparken, hemen evlerin önündedir. Hayat Park'ta vakit geçirdiniz ve daha fazla güzellikleri merak ediyorsunuz. Antalya'nın panoramik yapısını miradorlarından seyir zevkini deniz ile veren ender yerlerden biriyle tanışın. Miradorların olduğu meydanlar, Karalioğlu Parkı'nın en hareketli noktalarıdır. Parkın en muhteşem manzarası da tam olarak burada. Beydağları, önünüzde uzanan Antalya Körfezi, yat limanından kalkıp Akdeniz'e doğru açılan teknelerin inceden gelen sesleri, gün batımındaki muhteşem renklerle bu meydanlar, kentin en önemli sembol yerleridir.